Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber Perşembe günü gelen indirimlere bakacağız. Bakalım neler indirimdeymiş, neler değilmiş. Araba modifiyeleyeceğiz tekrar. Bakalım hemen şöyle bir girelim, hangisi indirimdeymiş. Öncelikle buraya girdik. Şimdi arkadaşlar bakalım indirimde neler varmış. Tek tek bakacağız. Şimdi öncelikle buraya girdiğimiz gibi aşağılara doğru iniyoruz. Burada hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz ve tekrar aşağı inmeyi unutmuyoruz. Aşağı indikten sonra yavaş yavaş iniyoruz bakalım. Tamam arkadaşlar, indik. Burada bu araba çok güzel, görevlerinde birebir işinize yarayacak bir araba. Satın alabiliyorsanız alın. Muhteşem bir araba. elli beş yarış nasıl yapılır bu arabayla yaptım. Onun e, şeyini de modifiyesi de orada duruyor. Hemen e, linkini ya sola ya sağa koyacağım. Onu da izlerseniz zaten nasıl bir modifiye yapıldığını ve nasıl savaş açtığımı, görev yaptığımı görebilirsiniz. Orada orada savaştım, e, arabaya sattılar ve canımın gitmediğini de görebilirsiniz. Şimdi tekrar geri gelelim. Geri geldikten sonra buradan bu, hiçbir şey ol, olmadığını biliyorum. Aşağılara iniyoruz tekrar. Bu arabayı zaten biliyorsunuz. Böyle bir arabayı zaten satın almıştım. Size de göstermiştim. Aşağılara iniyorsunuz tekrar. Biraz daha iniyoruz. Bakalım başka bir şey var mı? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz İtalya Goto. Baya bir iyi araba. Neredeyse G T A'nın en hızlı arabalarından diyebilirim size. Güzel bir araba gerçekten. Ee, isterseniz alıp bunu bu e, deneyebiliriz. Bakalım nasıl bir şeymiş falan filan işte. Hemen şunu alalım. Ee, garaj üçe gönderelim. Evet, garaj üçe gönderiyoruz aracımızı. Garaj üç. Hemen gönderdik bunu. Garaj üçe satın aldık. Gönderildi o araba. Gelene kadar aşağılara iniyoruz gördüğünüz gibi. Aşağıya indikten sonra şurada işte bu araba var, görüyorsunuz. Geçen hafta da vardı. Bu da vardı geçen hafta galiba. Şu da vardı. Şu da vardı. Hep yani aynı arabaları koyuyorlar gördüğüm, gördüğüm kadarıyla. Şu vardı, şu vardı işte. Başka hangileri vardı? Bu da vardı. Yani hep aynı hafta arabalar var. Neden kaldırılmıyor bilmiyorum. Bakın şu da aynı. Yani bilmiyorum <laughs> neden kaldırmıyorlar. Şimdi başka neler varmış? Hemen şöyle inelim yavaş yavaş. Hemen böyle aşağılara doğru inelim. Bakalım burada bir şey yoktu. Ben buraya bakmıştım. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada neler varmış. Şöyle bir göz atalım yavaş yavaş. Oo, bu bende vardı. Daha bunun e, modifiyesi hiçbir şekilde yapılmadı ama yapacağım. Dediğim gibi size göndermeye çalışacağım. Tam olarak nasıl bir şeymiş bakacağız buna da.
Of, araba gene servolar birbirine karışacak. Birbirine dalanlar olacak, savaşanlar olacak. Bu araba bayağı güzel bir şey. Bunu satmanızı, e, pardon almanıza değer. Bu güzel bir araba. Paranız varsa indirimdeyken bu arabayı alın arkadaşlar. Bilginiz olsun. İndirimdeyken alın bu arabayı. Ben ikisinden de alamıyorum çünkü bir tane Falsity istiyor. Falsity olmazsa bu arabayı al- alamazsınız. Bilginiz olsun. Falsity'nin içinde modifeleniyor. Direkt Falsity'nin içinde modifeleniyor bu araba. Aşağılara doğru inelim. Bakalım başka neler varmış. Başka galiba burada bir şey olmadığını biliyorum. Bir şeyin olmadığını bildiğim için şöyle bir bakalım başka neler varmış. Burada da bir şey yok. Aynen burada da yok. Ee, peki şeylerde var mı? Hemen bir bakalım. Bunlarda da ee, galiba burada da yokmuş. Ee, uçakta var mı? Helikopter falan filan. Benis'te var mı? Benis'te de yok sanırım. Aynen arkadaşlar, Benis'te de yok. Şimdi size şeyi gösterelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Job Supply Job diyorsunuz. Ondan sonra Rock, Rockstar diyorsun. Ondan sonra şuraya geliyorsunuz. Aşağılara doğru iniyorsunuz. Buralarda X iki var. Gördüğünüz gibi X iki, X iki, X iki. Her an buralardan işte bu görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi öteki arabamızı modifiyelemeye geçelim. Geldiğini görüyoruz. Hemen gidip arabamızı alalım, modifiyesini yapalım, dışarı çıkalım, gezelim. Bakalım nasıl bir arabaymış, hepimiz beraber görelim. Gördüğünüz gibi arabamız şekil şukur ya, ya bayağı iyi bir araba biliyorsunuz. Geçen e, şeyde aldık bunu, modifiye, modifiyesini yaptık. E, güzel bir arabaydı, muhteşemdi. Şimdi bundan daha iyi, bundan daha güzel, bundan daha sert, bundan daha kaliteli bir araba aldık. Bu arabayı modifeleyeceğiz, dışarı çıkartacağız, bakalım nasılmış, gerçekten dediğim kadar iyi mi ve dediğim kadar hızlı mı? Hepiniz beraber göreceksiniz. Ben e, lafımın arkasındayım. Çok güzel bir araba, çok hızlı bir araba. Yani bunu siz alıp e, deneyebilirsiniz. Ama arabaya çarptık. Şimdi buradan bir gidelim yavaş yavaş. Çok çarpıyoruz ya. Yola bakıyorum da. Hemen şöyle bir gidelim, böyle dönelim. Evet. Gördüğünüz gibi geldik e, otelimize. Otelimize de şirketimize işte geldik. Yavaş yavaş şirketimize giriyoruz. Evet arkadaşlar, e, şöyle yukarıya doğru birazdan çıkacağız. Evet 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 kaydırdık. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru geldik. Arabamızı üçüncü kata göndermiştik. üçüncü kattan arabamızı modifeleyeceğiz. Dışarı çıkartacağız, süreceğiz. Üçüncüye göndermiştik. Bakalım.
Evet, yavaş yavaş geldik, o arabayı yukarıya çıkartıyoruz. Bakalım burada mı arabamız? Hemen bir görelim. Evet, arabamız gelmiş. Gördüğünüz gibi geçen çarktan böyle bir araba çıkarmıştım ve büyük, çok güzel bir arabaydı. Param kalmadığı için satmak zorunda kalmıştım. Şimdi şuna bir bakalım. Evet, şuna basalım, modifiye kısmına götürelim, nasıl bir şeymiş bir bakalım, hepimiz beraber modifiyesini yapalım. Arkadaşlar e, dediğim gibi elli beş yarış nasıl yapılır, elli beş yarış nedir videosunu dediğim gibi koyacağım, ya sağa ya da sola izleyebilirsiniz. Burada modifiyesi açık olmayan şeylerin e, modifiyesini açabilirsiniz. Şimdi böyle yavaş yavaş aşağı inelim. Bunu ekledik. Barakesini ekleyelim. Barakesini de ekledik. Bunu da ekleyelim. Bakın arkadaşlar, araba çok şekilli oluyor ya. Canavar gibi bir araba oluyor.
But
Gördüğünüz gibi bunu da ekledik. Gördüğünüz gibi bunu da ekledik arkadaşlar.
I
Aşağı doğru iniyorsunuz. Görüyorsunuz. Bunu da ekledik.
She's got a good chassis on her.
Seviye dördünü de ekledik. Aşağı doğru tekrar in. Egzozları çok şekilli şukullu. Hangisini yapacağımı bilmiyorum. En son hangisi onu yapalım.
I were you, I'll wait.
Bakın ön tarafında bir şeyler değişiyor gördüğünüz gibi. Bunlar değişiyor. Bunu da yaptık.
Doesn't she look pretty?
Şimdi şöyle bir şey daha yapalım. Hemen en alttaki şu neyse şunu yapacağız. Evet, bunu yaptık gördüğünüz gibi. Lopunu da ekleyelim. dokuzluk ekleyelim. Arkalara doğru gelelim. Neler var mı? Işığını da ekledik. Bunun neosunu da ekleyeceğiz. Hangi, nasıl bir şey yapacağız neosunu bilmiyorum. Ee, red olursun. Arabamız da kırmızı olsun. Araba da kırmızı güzelmiş. Bakalım burada neler varmış. Şöyle bir bakalım. Bayağı güzel bir şeyler varmış yani. Gördüğünüz gibi bayağı mükemmelmiş. Bu araba sarı olduğu zaman daha güzel bir şey olur bence.
Cars you got in this garage?
Yani bunu sarı yapalım. Tamam. Bu arabanın burada şey yapalım. Ee, mirrorlarını ekleyelim. Aynalarını, aynaları kırmızı olsun. İşte, ee, aşağılara doğru inelim. Buradan metalik kısmından, pardon, metalik kısmından sarıyı bulalım. Sarı yapacağız arabamızı. Gördüğünüz gibi değiştiriyoruz yavaş yavaş.
Do you need a drink? Bubbles?
Evet, arabayı görüyorsunuz böyle.
Bodywork to match the driver.
Ee, şuralarda sarı yapacağız. Gördüğünüz gibi farklı desenleri de sarı yapıyoruz. Ya siyah varsa siyah yapalım. Bakalım, tekrar bir bakalım.
Bu neymiş? Nereye gitmiş abi?
Looks almost as good as you.
Tam black varmış. Black olsun o da.
Your cosmetics are on point.
Bu neymiş? Arabanın içi. Sarı yapalım. Sarı oldu o da.
Girl is looking.
Geri gelelim. Roof'unu yapalım. Ben bunu yaptık.
You've got an eye.
E, scriptlerini yapalım. Bunu da yaptık gördüğünüz gibi. Araba bayağı şekilli şukullu gerçekten arkadaşlar. Yapmanıza değer. Almanıza değer. Aşağı tam indirdik gördüğünüz gibi. Transform'unu ekledik. Onu da ekledik. Turbosunu da ekleyeceğiz. Tekerleklerini değiştirmemiz lazım bunun.
Don't tell them I installed it.
Yoksa e, sıkıntı yaratabilir. Tekerleklerin yeni gelen tekerleklerinden bir bakalım neler varmış. Of, tekerlekler güzel. Buna bakarım ben tekrar. Gerçekten iyi tekerlekler gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu yaptık.
Looking good.
Şimdi şöyle bir gireceğiz. Gördüğünüz gibi tekerlekler bayağı iyi. Jantlar da öyle. Şöyle bir yapalım. Hangi renk bu? Sarı var mı tam olarak? Oraya gel. Sarı yok mu? Bu da sarı, bu da sarı. Galiba araba turuncu ya. Yani bana mı öyle geldi? Sanki bu tekerlekler bu arabaya gitmedi gibi geldi bana ya. Bu olsun ya bence. Aynen bu olsun. Aynen öyle. Bu olsun. Tam bu olsun. Jantlar çok kaba durdu bence renk olarak. Tamam, böyle olsun. Ön jantlar çok güzel. Hemen şöyle bir tık şöyle bir dancing'ine ekleyelim. Böyle bir dancing'ini de ekledik. yüz elli ekleyelim.
You're not gonna get a.
Smoke'unu da yapalım. Geri gelelim. Windows'larını da yapalım. Yaptık. Tamam. Arabamız bu kadar. Şimdi arabamızı direkt dışarı çıkartalım. Bakalım nasıl bir arabaymış.
I'm always here.
Araba çok güzel oldu arkadaşlar. Dehşet oldu gördüğünüz gibi. Dediğim kadar var. Bakalım. Uf. Araba ne kadar hızlıymış görün. Bakın. Bakın abi. Bayağı uçuyor neredeyse. Engel olamayacak şekilde. Bayağı hızlı bir araba yani. Gerçekten dediğim kadar var gördüğünüz gibi. Bayağı muhteşem. Muhteşem olmuş araba yalnız. Şimdi şurada sürüyorum bakın.
Ulu, direkt parçaladık arabayı. Yapacak bir şey yok. Bizim elimizden geçen araba direkt parçalanıyor dediğim gibi. Araba bayağı şekilli şukulu oldu. Hatta çarktan çıkardım. Ee, arabanın videosunu da altta yapıştırırım izlemek isterseniz. Bu araba, bu arabanın aynısını çarktan çıkardım. Renk olarak da aynı. Gidiyorduk neredeyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba muhteşem. Ama benim elime geçtiği için araba çok kötü oldu ya. Camları kırıldı, her şey kırıldı. Araba muhteşemliğinden çıktı diyecektim, vurmayacaktım. Vuramadım arabaya zaten. Araba bayağı muhteşem, bayağı hızlı. Güzel bir araba yani. Yapmaya değer, almaya değer. Ee, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone, like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.